Terör örgütünün buraya gelmesini mi istiyorsun?
İşinize öyle geliyor.
Ha öyle geliyor.
İşiniz millet Allah, kitap, peygamber diye diye kandırıyorsunuz insanlar.
Lan demedim mi size?
Böyle bir şey yok. Şu milletin haline bir bak. Şu gençlerin haline bir bak.
Yok ya, asgari ücretle çalışan araba mı alacak? A- Avrupa'da alıyor mu?
Avrupa'da tabii ki de alıyor.
Nerede alıyor?
Almaz olur mu Avrupa?
Bunlar.
altmış beş milyar para verdiler. Bir ev aldım, bir ev. Şimdiki memur alabilecek mi o evi? Bir gel bakalım bir sene. İnsaf ya.
Bugünkü sorumuz, en son yaptığınız keyfi harcamanız nedir?
En son yaptığım keyfi harcama az önce sigara aldım otuz yedi liraya.
Sigara haricinde.
Vallahi sigara haricinde pek keyif harcamaya vaktim olmuyor ki. Yani daha doğrusu param olmuyor, özür dilerim. Biz keyfiyetten geçtik, şu anda karın doyurma olarağız. Yani bunu halledelim yeter bize.
İsteyip de alamadığınız bir şeyler var mı son zamanlarda?
Vallahi isteyip de alamadığım o kadar çok şey var ki. Şimdi ben evliyim. Elini öper iki tane oğlan var.
Allah bağışlasın.
Şimdi her birisinin ayrı bir isteği var. Alamıyorsun. Ben normalde çocuklara açık söylüyorum. on yedi yaşındaki genç çocuğa aylık bin iki yüz lira maaş şeklinde para veriyorum ihtiyaçlarına binaen. Bu ay ben onlara beş yüz lira verdim. Ve beş yüz liranın birini de belki inanır belki inanmazsınız borç alıp verdim. Yani bırakın artık ben keyfiyeti geçtim. Şu anda ben karnımı doyurayım, buna şükredeceğim zaten.
Ne kadar maaşla geçinmeye çalışıyoruz?
Vallahi şu anda açık söyleyeyim sekiz buçuk dokuz lira civarında bir gelirim var. Ve e, şunu diyebilirim, sekiz dokuz liraya geçinmeye çalışan bir sivil toplum kuruluşunun il başkanı ve bir partinin il başkanıyım. Zaten bizim partide para olmadığına böyleyiz ya zaten hiç ismimiz cismimiz duyulmuyor.
Hangi partinin başkanı?
Aydınlık Demokrasi Partisi'nin ve Tüm Gençlik Teşkilatı'nın da il başkanıyım aynı zamanda.
Aydınlık Demokrasi Partisi.
Ama tabii biz paradan önce halka hizmet inancını güttüğümüz için mesela şu an bile mesela partiye geliyorlar. İhtiyaçlı ya da ihtiyaçsız orasını ben bilemem ama işte eş dosta rica ediyoruz ya işte bunun sıkıntısı var, işte buna iş lazımmış tarzında. Ama emin olun e, keyfiyeti dediğim gibi mesela bu bayram eşim gözümün içine baktı. Alanya'da kardeşi var. Ya abi gidebilir miyiz diye. Abi bir araba kirası soruyorsun bir milyar. Yani biz artık Müslümanlık açık söyleyeyim kimliğimizde kalan bir şey olmuş. Ya Ramazan bayramı geliyor veya Kurban bayramı geliyor, bakıyorsun ekmekçi ekmeğe zam yapıyor, helvacı helvaya zam yapıyor, araba kiralamacı beş yüz liraya veremediği arabayı bin liraya veriyor. Yani ama sorsan Müslümanız elhamdülillah.
Sözde Müslümanız acaba?
Ya sözde Müslümanız zaten, kimlikte Müslümanız kardeşim biz. Kimlikte Müslümanız. Yani şu anda başımızdakiler manda yoğurduyla, efendime söyleyeyim bilmem ne acve bilmem ne hurmasıyla yerken ben geçen mesela ben e, hastalığımdan dolayı mesela oruç tutamıyorum. Eşime ben bir hurma alayım dedim. Abi iki yüz yirmi milyon liraya. Yalan değil vallahi. E, on yedi gün sonra aldım. on üç kalan on üç gün için. Belki size yalan gelecek ama on üç tane hurma aldım. Hatun her gün birini ye diye.
Ben misafirin önüne dahi çıkaramadım. O kadar açık söyleyeyim, aciz bir durumdayız şu anda. Düşkün bir durumdayız. Ve bizim aklımızla dalga geçiyorlar. Bugün Karaman'ın adayına bakıyorsun. Avukat ne o Selman Eser'e. Ya bu adamı mecliste bir defa gören yok. Yalandan bir işte e, soru önergesi mi vermiş, ne vermiş? Millet hala şakşakçılık. Abi bırakın bu şakşakçılığı ya. Millet kraldan çok kralcı olmuş. Öbür tarafa geçiyorsun, C H P'nin neyi vekili Atakan Ünver keza öyle. Bu adamı gören yok. E şimdi çıkıyorlar biz sizin için. Abi benim için var olmayın ya. Bir gidin artık başımızdan, cidden söylüyorum, bir gidin ya. Ben anlamıyorum, bu memleketi otuz senedir neredeyse sağ yönetiyor ama <laughs> sorsan sol suçlu.
Ne olur sizce iki bin yirmi üç seçimlerinde?
Vallahi üstad ben sana şöyle söyleyeyim, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ciddi anlamda yara alacağı kanaatindeyim. Bakın bu, yani bunu söyleyeyim. Diğer taraftan Kılıçdaroğlu çok az bir farkla ikinci tura bırakacak gibi görünüyor. İkinci turda da eğer Muharrem İnce'nin e, yandaşları sürpriz yapar da Kılıçdaroğlu'na yüklenirlerse bu sefere Cumhurbaşkanlığı gider gibime geliyor. Vekillikte de yarı yarıya bir durum, benim ön sezimi söyleyeyim sana. Yarı yarıya yarı AK Parti, yarı diğer partiler şeklinde olacağı kanaatindeyim. Ama e, şunu da belirtmek gerekirse acı olarak söylüyorum. Biz akıllanmayız. Bu tamamıyla Timur'un fil hikayesi. Biz kızıyoruz, akabinde oy veriyoruz. Bu ne demek biliyor musun? Filini biraz daha gönder üstümüze diyoruz. Bakalım ne kadar altında kalacağız filin daha.
Ne aldınız kendinize en son keyfi olarak?
Valla şu an parfüm aldım sadece.
Parfüm aldınız. Sorma sahip, ne kadar aldınız?
yetmiş T L.
yetmiş T L.
Yani.
Orijinal değil.
Orijinal değil.
Açık parfüm mü diyorlar ona? Peki e, ne kadar orijinal parfümler?
Buradan bilgim yok.
iki bin beş yüz üç bin.
Aynen.
Neden bu kadar pahalı?
<laughs> Söyleyeyim sebebini. Sonu Silivri'de bitmesin.
Neyden dolayı anlamadım.
Ekonomik kriz.
Ekonomik krizden dolayı mı?
Evet.
Peki nasıl, ekonomiden memnun muyuz?
Ee, ben memnunum ama benim memnun olmam yetmiyor yani. Bir tek ben yaşamıyorum bu ülkede. Çok fazla memnun olmayan insan var. Genel olarak kötü diyebiliriz o yüzden.
Ne aldınız kendinize en son?
En son kendime her şeyi aldık.
Mesela?
Traktör aldık, yağmurlama aldık, tohumlar aldık, gübre aldık.
Kimi destekliyoruz iki bin yirmi üçte?
Ha, tabii ki AK Parti ya. AK Parti olmasa bu memleket olur mu yani?
AK Parti. Olmazdı abi. Bu memleket olmazdı AK Parti olmazsa.
Olmazdı. Şu, şu, şu anda biz perişan bir haldeydik.
Şu anda değiliz değil mi abi?
Ya tabii ki değiliz yani.
Dolar iki lira.
Abi bak bu adam aldığından daha aşağıda.
Abi aldığında böyle miydi?
Aldığında daha, ya hayır çok fazlaydı yani.
Aldığını yirmi katına çıkardı abi her şeyi.
Abi, abi bak uyanalım bak uyanalım.
Hissedilen enflasyon yüzde dört yüz. Memnun musun? Uyanalım abi ama bunu benim size söylemem gerekmiyor mu?
Dış güçlerin oyunu.
Abi bu dış güçler sadece bize mi var? Kim abi dış güçler?
Amerika.
Başka?
Ben Amerika biliyorum.
Papua Yeni Gine'de var diyorlar.
Abi o da olabilir. Bak şu, şu anda Amerika ne dedi?
Ne dedi abi?
Sizin enflasyonu alt üst ederim dedi mi?
Dedi abi.
Ee, iki bin on yedide.
Ne zaman dedi abi?
Şey, iki bin on dokuzda.
iki bin on yedi.
iki bin on dokuzda.
Trump mı demişti bunu?
Evet. E, şu anda e, ne, ne oldu?
Ne oldu abi?
Türkiye'nin enflasyonunu oynadılar ama frenledi.
Araya şu bu girdik. Şu anda frenledi. İyi gidiyor. Ama lakin Türkiye daha da iyi olacağına inanıyorum. Bunun altından daha da e, e, düzenli olacağını zannetmiyorum. Şu anda her şeyi almak gücümüz var ve her şeyi harcama gücümüz var. Eskiden e, bizim bir ev olmak için hayal edin. Benim dört tane dairem var.
Allah daha çok versin.
iki bin ondan sonra oldu bunlar.
iki bin ondan sonra.
iki bin ondan sonra oldu.
O zaman AK Parti en çok sana yaramış abi.
Abi bak iki bin üçte benim bir milyar iki yüz lira tarım krediden aldıydım doksan yedide ödeyemedim, yedi buçuk milyon lira oldu. bir milyon liralık ekimi ektik miydi? yedi yüz bin liralık mahsul kaldırıyorduk, üç yüz bin lira kafadan harmanda borcumuz vardı. Ondan sonra orada burada çalışırdık. doksanda biz Avrupa ülkelerine gittik. Niye gittik? Memlekette toz duman, hiçbir yatırım yoktu. Arazilerde sulama projesi yoktu. Şu yoktu. Şimdi her tarafta kooperatif var.
Önceden tarım ülkesi değil miydik abi?
Abi kıracına bir şey kalkmıyordu ki. Bir şey ekemiyordu.
Abi önceden önceden en azından saman ithal etmiyorduk. Şimdi saman ithal eder dur- duruma geldik.
De, de, demek, demek ki hayvan, hayvancılıkta çok büyük bir patlama var yani.
Mercimek Kanada'dan geliyor abi. Fasulye Meksika'dan geliyor. Abi et o yüzden mi üç yüz lira oldu?
Abi olsun.
Niye olsun abi? Asgari ücretli vatandaş kaç kilo et alabiliyor abi?
Beni bir dinle. Şu anda arpa kaç liraya aldı?
Kaç lira abi?
altı bin liraya aldı, beş buçuk liraya çiftçiye veriyor. Doğru mu? İşini yaptıran alıyor. Ha, eti de ona göre baksın, samanına ona göre, ona göre baksın. Saman bir sene, samanın piyasası yoktu.
Abi o beni ilgilendirmez ki ama.
Samanın piyasası yoktu bak.
Yani üreti, üreticinin kaça aldığı, devletin kaça sattığı.
Bak piya, piya, piyasası, piyasası olana bakarım ben.
Ama vatandaş olarak ben niye takip edeyim ki bunu abi?
Hayır, mısır niye beş, beş lira?
Niye beş lira abi?
E, piyasayı dengeli tutmak için, fakir ekmek yemesi için. Bak tavuk şey, bunlar hep fabrikalar koyuyor. Püskevitleri fabrika koyuyor. altıncı ayda asgari ücrete zam var diyorlar. Şu anda fabrikalar zama başladı.
En son yaptığınız keyfi harcamanız nedir diye soruyoruz.
En son yaptığımız keyfi harcama bildiğiniz kıraathaneye gidip okey oynamak oldu. Çay içtik onda da.
Çay içtin.
Evet. Onda zar zor.
Ne kadar ödedin?
Vallahi ona bile yüz elli lira mı yüz yetmiş lira mı para ödedik.
Sadece çay içiyorsun ve yüz elli lira ödüyorsun.
Evet, dört kişi onu da zaten borç harçla ödedik. Öyle diyelim.
Yaş kaç?
<laughs> Yaş yirmi bir.
yirmi bir yaşında.
Evet.
Sen kardeşim en son ne aldın kendine?
En son ne aldım? Bir tane pantolon aldım.
Ne kadar verdin?
altı yüz lira.
altı yüz T L verdin.
altı yüz T L verdim.
Yani o zaman asgari ücretin neredeyse on beşte birini bir pantolona harcamışsın.
Evet, hemen hemen.
İki tane alsaydın
Ee, iki tane günlüğümü bir pantolona verdim.
günlük üç yüz lira mı alıyorsun?
O civar.
Aşağı. Nerede çalışıyorsun?
Düğün salonu. Fotoğrafçıyım ben.
Fotoğrafçısın.
Aynen.
En son yaptığınız keyfi harcamanız nedir diye soruyoruz.
Keyfi harcamam. Çay içtim yani. Öyle kahve.
Yani kendinize aldığınız bir kıyafet, bir aksesuar, bir teknolojik alet.
İşte saç kremi aldım.
Saç kremi aldınız.
<laughs> Evet.
Ne kadar ödediniz?
kırk iki T L.
Yüksek mi?
Ee, yüksekti.
Nasıl ekonomi? Memnun muyuz?
Yok, ekonomide memnun değiliz.
Değil misiniz?
Değiliz.
Emekli miyiz, çalışıyor muyuz?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyoruz?
Yeni yeni yedi bin beş yüz oldu.
Yedi buçuk ay.
Evet.
Onun haricinde eve, haneye giren para var mı?
Yok.
Geçinebiliyor muyuz bu parayla?
Yok, zor geçiniyoruz.
Ne olacak on dört Mayıs'tan sonra? Nasıl olur durumlar?
Millet İttifakı gelmesi lazım.
Gelirse düzelir mi?
Gelirse düzeleceğine inanıyorum.
Gelmezse ne olacak?
Gelmezse sıkıntı büyük.
Ne olur dolar otuz lirayı görür mü?
Valla görebilir.
Görür mü?
Görür.
Ne aldınız?
Ya gittim yani cüzdanlık falan aldım, kupa aldım, bileklik falan aldım. Ya üç- dört yüz lira para verdim. Ekonomi şu an çöküşte yani.
Aldıklarınız bunlar mı?
Evet.
O, bu kadar şey dört yüz lira.
Evet. dört yüz lira verdik. O kadar da pahalı bir şey değil normalde ama insanlar pahalılaştırıyorlar. Ekonomi yani şu an düşüşte. Ben öyle diyeyim.
Ne olacak peki on dört Mayıs'ta kimi destekleyeceğiz?
Vallahi on dört Mayıs'ta ben kimseyi desteklemek istemiyorum. Yani Atatürk yani başımızda olan. Yani ondan başka ben bir başkan tanımıyorum.
Bugünkü sorumuz en son yaptığınız keyfi harcamanız nedir?
Ya bir kafeye gidip kahve içmekti ama normal sıradan gençlerin yaptığı gibi yaptık bunu. Hani bu sıradan yaptığımız şeyler yani birkaç sene içerisinde aşırı lüks hale geldi. Yani bu kadar lüks değilken bir anda lüksleşti mesela. Yani bu enflasyonu, yani enflasyonun vurduğu aslında buradan belli. Aşırı, aşırı yüksek olduğu. Ne diyeyim? Yani hmm, sor ya sen sor abi sen yani diyeceksin kalmadı.
Yani yaptığın tek keyfi harcama kahve içebilmek.
O da hani çok sıradan bir şey olmasına rağmen çok lüks gibi insanların gözünde. Hani şu an bir şey.
Ne kadar kahve?
Ne kadar kahve? Bir Türk kahvesi otuz T L yani.
otuz lira.
Evet, otuz T L.
Çok mu yüksek bu rakam?
Çok yüksek bir rakam yani. Olması gerekenin çok üstünde. Yani zaman geçen yıl yirmi liraya içerken şu an otuz liraya iç, otuz liraya içiyoruz yani direkt. iki bin yirmi ikide çıkmış seccade, iki bin yirmi üç yılında seccade sallıyor yani. Yani evet evet hani bunlara inananlar yani e, yani kötü bir şey demek istemiyorum.
Hala bunlara takılanlar var.
Bir görüştür, saygımız da sonsuzdur ama hani sene iki bin yirmi üçte bir seccadeyle hani siyasetin yapılacağını ben doğru bulmuyorum yani. Hiç doğru bir şey değil.
Senin yaptığın en ke- son keyfi harcama nedir kardeşim?
En son keyfi harcama. Daha yeni yapacaktım, yapamadım. Kendime bir cüzdan <laughs> alacaktım.
Cüzdan alacaktın.
Evet.
Para çok o zaman koymaya.
<laughs> Yok abi.
O yüzden mi? Bak şikayet ediyorsunuz ama ekonomide.
Kredi kartım çok abi.
Ha, kredi kartı çok.
Evet, olmayan parayı yemeye bayılıyorum.
Takla attırarak.
Evet, e, cüzdana bin beş yüz lira gibi bir rakam çekildi. Cidden yüksek bir rakam bir cüzdana. Bir cüzdan bin beş yüz liraysa
Nasıl bin beş yüz lira?
bildiğimiz bin beş yüz lira.
Yani fiziki olarak cüzdan.
Evet evet.
Cep cüzdanı.
Cep cüzdan değil, böyle telefon falan koyabiliyorsun içerisine.
Ya şu cüzdan gibi hani bin beş yüz T L.
Ha, bu cüzdan bin beş yüz lira.
Evet, yani cüzdan bin beş yüz liraysa bizim aylık hani asgari ücretimizin özelliği Birazcık daha büyük cüzdanlardan abi.
Nasıl bir cüzdan? Onun özelliği ne onun?
Yaklaşık bir yirmi beş tane falan kart alıyor içerisine. Onun harici bir de telefon koyabiliyorsun.
Telefon koyabiliyorsun.
Evet.
bin beş yüz.
Evet, bin beş yüz T L.
Çok yüksekmiş. Yani şu zamana kadar duyup ve fiyatına şaşırdığım tek şey olabilir.
Evet abi ve şöyle bir şey var. Bir cüzdan bin beş yüz liraysa asgari ücret sekiz bin beş yüz lira olmamalı. Yani bilmiyorum, insanlar çok iyiymiş gibi ekonomiyi yani öyle anlatıyorlar ama bence hiç alakası yok yani.
En son yaptığınız keyfi harcamanız nedir diye soruyoruz.
Şimdi ekonomi diyorsun değil mi?
Evet abi.
Bak kardeşim. Şimdi ezan okundu değil mi? Bak burada da bayrak var.
Evet abi.
Ben çöpten ekmek toplayacak olsam vatan hainlerine, din düşmanlarına oy vermem. Zam diyor değil mi? Zam diyor. Zam diyor. Peki bu patatesi soğanı gösteriyor değil mi? Bu patates soğan nasıl bir anda kırk liraya çıktı, otuz beş liraya çıktı?
Nasıl abi?
Parayı aldı çöpe döktüler. Niye? Fiyat yükselsin diye. Bak aç kalırım, aç kalırım, susuz kalırım ama vatansız kalamam, bayraksız, ezansız kalamam. Şimdi bakın seçim mi var? Seçim yok. Burada Kur'an-ı Kerim var, burada İncil var, burada hilal var, burada haç var. Bitti olay bitti. Bir adamın vatanı olmazsa namus da olmaz. Bayrak inerse namus da iner. Neymiş? Namus yok, vatan yok. Efendim her şey ucuzladı. Irak'a da öyle dedilerdi. Size özgürlük getirecek, şunu getir, bunu getir. Ne oldu? O heykeli deviren adam dedi ki parmaklarını sürüyor şimdi. Niye? Özgürlük geldi. Geldi karılarına kızlarına tecavüz ettiler. Tamam mı? Bu kadar basit. Aç yaşanır ama vatansız, ezansız yaşanmaz.
Yani kimi destekliyoruz abi? Onu anlayamadım.
Da anlayamadıysan ben size ne diyeyim? Ben sana söylüyorum.
Yok, senin söylemen lazım ama ben isteyen istediği yere çekebilir bunu.
Bir dakika. Burada Cumhur İttifakı var, elinde Kur'an-ı Kerim var. Burada da Millet İttifakı var.
Diğerleri dinsiz mi abi? Millet İttifakı'nın dini yok mu abi?
Nasıl dinsiz? Ben sana dinsiz mi dedim?
Hayır, Kur'an-ı Kerim onların elinde vardı. Onların elinde yok mu abi?
Aa bir dakika, bir dakika. Eski çağ zihniyeti diyenler, İmam Hatipleri kapatacağız diyenler, işte özgürlük getireceğiz, bütün teröristleri çıkartacağız diyenler. Doğru mu yapıyor? Ne olacak senin bayrağın, ülken? kırk bin tane şehit vermişiz. Esas, bak kırk, bir dakika kırk bin tane diyelim.
Daha fazla.
Bak bir dakika kırk bin tane şehit vermişiz. Bayrak orada, ezan burada. Ezan inmez, bayrak inmez. O bir taraf ne diyor? Biz geleceğiz, hepsini ce- cezaevine çıkacağız. Dışarıdakiler gelecek. Ne olacak o zaman?
Kimi?
kırk bin şehidimin kanı ne olacak?
kırk bir şehit, deprem şehitlerinden bahsediyorsun, terör şehitlerinden.
Hayır, hayır, hayır. Terör şehitleri.
Terör şehit.
Ne olacak o teröristler? Bu adamın kardeşi şehit olmuş, cezaevindekiler çıkacak değil mi?
Peki Millet İttifakı H D P ile ittifak kurduğu için mi sizce terörist?
Evet.
Peki
H D P ile kurdu, P K K ile kurdu. Tamam mı? Yedili mas. Lan bir danaya, bir danaya kurbanda yedi kişi, bunlar on bir kişi giriyor.
Kürt, Kürt açılımını kim yaptı? Abi teröristleri, teröristleri Habur'da kim karşıladı abi?
Bakın. O, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Barzani ile Barzani ile kim sahneye çıktı abi?
Senin bildiğin kadar benim unuttum. O bir çözüm süreciydi. Dedi ki gelin buraya.
Teröriste, teröriste çözüm olur mu?
Dedi ki silahı bırakın gelin dedi.
E ne yaptılar?
Tamam mı? Yani şimdi Şimdi orada çözüm süreci oldu diye sen P K K ile beraber mi gideceksin? FETÖ ile beraber mi olacaksın?
Hüdapar
Adalet Bakanı gitti görüştü H D P ile. Niye bir şey yoktu?
Neyi görüştü? Neyi görüştü?
Niye görüştü? Niye görüştü?
Neyi görüştü?
Neredeydi o zaman?
Neyi görüştü? Neyi görüştü?
Apo'nun mektubunu oku diyorlardı
neyi görüştü?
Bir dakika.
İstanbul.
He.
Dur. Apo'nun mektubunu oku diyordunuz İstanbul seçimlerinde.
P K K'nın yanında değil misiniz siz?
Neredeydiniz?
Hüdapar, Hüdapar kim abi?
Nerede yanında olacak?
Geçeceksin oraya.
Geçeceğim onu.
Biliyorum.
Daraldınız mı öyle? FETÖ'yle paraları bölüşemediniz, böyle oldunuz işte.
Peki bir dakika. Bir dakika. Neyi FETÖ'yle paralar paylaşamadı?
Daha ne? Bölüşemediniz işte.
Allah Allah.
Doğrusu.
Bölüşemediniz. Ortak değil miydiniz FETÖ'yle? Ortak değil miydiniz FETÖ'yle?
Şimdi sen FETÖ'nün buraya gelmesini mi istiyorsun?
Ortaktı. Dur dur. Ortaktınız.
He? Terör örgütünün buraya gelmesini mi istiyorsun?
FETÖ. İşinize öyle geliyor.
Ha öyle geliyor.
İşiniz millet Allah, kitap, peygamber diye diye kandırıyorsunuz insanlar.
He. Lan demedim mi size?
Böyle bir şey yok.
Ha.
Şu milletin haline bir bak. Şu gençlerin haline bir bak. He?
Milletin haline ne olmuş?
Ne, nasıl ne var ya?
Ne olmuş milletin haline?
Parası mı var, pulu mu var?
Ne para pulu var?
Şimdi bir gençlik bir ev alabilir mi? Varsa iyi
Nasıl?
Bir dakika, bir
çıksın.
Çalışan her şeyi alır.
dakika kardeş. Sen,
Bir ev alacak bir babayı
Ha.
bir dakika, bir dakika.
çıksın bakayım şuradan. Bir buçuk trilyona, iki trilyona.
Peki bir dakika. Peki terör örgütü geldiği zaman öyle mi olacak?
Abi el hareketi yapma. He?
He? Irak gibi mi olacak?
Kim getiriyor terör örgütünü? Kim getiriyor?
Hüdapar ne ya abi?
Kim getiriyor?
Hüdapar terör örgütü değil mi?
Nasıl?
Hüda.
Hüdapar.
Hayır Hüdapar'da. Sen bana bir tane Hüdapar'ın bir tane şehit ettiğini gösterir misin?
Neden abi? doksanlı yıl doksanlı yıllarda domuz bağıyla şehit edildi.
Tamam tamam Konya Konya'da Konya'da domuz bağıyla bağladılar kadını.
Neyi bağladılar?
Şeyde de Konya'da ayda senin haberin yoksa ne yapıyorsun?
Nerede bağladılar? Sen bana bir tane, bir tane, bir tane cine.
Ya bırak ya. İnşa, in, inşa, İnşaatın altından çıkardılar kadının cesedini ya.
Ha? Ne? Ne olmuş?
Bunları unuttunuz mu hemen? Bunlara gitse H D P terörist değil, bunlara gelmeyince terörist oluyor. Başka bir şey.
Diyor değil mi? Tavuk pahalı diyor. Bir dönercide bir döner kaç para biliyor musun? elli lira. Kuyruk.
elli lira.
Bir dakika. elli lira.
Ha.
Her şeyde kuyruk var.
Ha. Nasıl yiyemiyor?
O bir kilo. Ha nasıl yemiyor? He?
Hadi.
Nasıl yemiyor? Bana bir söyle. Ekonomi bozuk diyorsun değil mi?
Ha.
Bir dakika.
Barajın oraya git.
Bak.
Milletten geçilmez. Milletten.
Abi nüfus, nüfusun kaçta kaçı yapıyor bunu?
He?
He?
Herkes yapabiliyor mu?
Hepsi yapıyor.
Abi
Herkesin arabası var mı abi?
cumartesi pazar araba koyacak yer yok.
Abicim Avrupa'da kişi başına en az araba düşen ülke Türkiye. yüzde on bir.
He.
Almanya'da bu rakam yüzde altmış iki.
Öyle mi?
Tamam.
Öyle.
Vay baba.
Değil mi?
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Şuna bak ya, vızır
Doğru.
Değil.
vızır millette para yok da bu ne?
Herkesin evinin önünde iki tane araba var.
Değil.
Bir dakika.
Araba var.
Aç istatistik.
Hemşerim.
Bir dakika ben sana bir söyleyeyim. İstediği boş ver. iki bin yılından önce
İsta- Ama istatistiği boş ver diyorsam hiç konuşmaya gerek yok.
yılından bir dakika, benim bir dakika. Ben konuşuyorum. Telefonu boş ver sen.
Kardeşim sen spiker misin?
Bir dakika.
Spikeri niye o yanını tutuyorsun da bu yanını şey yapıyorsun?
Senin evin var mı?
Hayır, tarafsızım ben.
Benim var.
Tamam dayı o zaman. Ne konuşuyorsun?
Bir dakika.
Evi olmayan konuşsun.
Bir şey söyleyeceğim. iki bin yılından önce bu memlekette doğru dürüst araba yoktu.
Karnın tok. Kira ödemiyor.
Ha. Geç oraya, geç oraya.
Öyle abi. Bak karnı tok. Kira ödemiyor. Kiracı gelsin konuşsun hadi.
Araba yoktu iki bin yılından önce doğru dürüst.
Ya dayı, dayı sen onu bunu boş ver.
Herkesin evinde iki tane araba var.
Sen onu bunu boş ver. E,
He? Evet alıyor. Hem de lüksünü alıyor.
Yok ya, asgari ücretle çalışan araba mı alacak? Avrupa'da alıyor mu?
Avrupa'da tabii ki de alıyor.
Nerede alıyor?
Almaz olur mu Avrupa?
Alsınlar. Bir dakika.
Bak kardeşim, burası Irak olmayacak.
Ben, ben, ha bitti.
Burası Suriye olmayacak. Ezanımız olacak, bayrağımız sallanacak. O kadar bitti. He, he, he. Evet, he, he, he.
Bak hele, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Algıya hiç gerek yok. Bunlar algı yapıyorlar. Boş.
Dayı algılık bir mevzu değil bak.
Yok.
Sen ev sahibisin kardeşim.
Kaçma dayı, gel gel.
Kiracıların Kiracıların.
Daha konuşuyoruz, gel.
Hadi konuş.
Evet.
Adam asgari ücret alıyor.
Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan'dan.
Çocuğuna mı bakacak? Kiracıyla Abi biz bu zamana kadar evden bahsediyoruz tosunum. Karnın tok, evin var. Başka bir şey yok. Hem de öyle gidersin anca.
Evet kardeşim.
Bak gel. Ben iki bin dokuzda emekli oldum bak. altmış beş milyar para verdiler. Bir ev aldım, bir ev. Şimdiki memur alabilecek mi o evi? Bir gel bakalım bir sene. İnsaf ya.
Kaç ay para biriktirmesi gerekiyor asgari ücretlinin bir ev alabilmesi?
Vallahi hesaplamadım kardeşim, ne bileyim ben, dünyanın parası lazım ya. yüz elli milyar tabii.
Onlarca ay, yüzlerce ay.
Hele bir de bir tek başına çalıştım. Ben tek başına çalıştım. Verdiği tazminatımdan ev aldım. Şimdi nereden alacaksın ya?
Şimdi imkansız.
İmkanı yok, alamazsın ki ya.
Eyvallah, teşekkür ederim abiciğim.